Rüyanızda karanlıkta yolda yalnız olarak yürüyorsanız, manevi konularda yaşadığınız bugünlerinizde bekarsanız karşınıza bazı olumsuz olan gelişmeleri göreceğinizi size anlatıyorlar. Maddi konularda olumlu olan gelişmeleri görmek için çaba göstermediğiniz için rüyanızda yalnız olarak karanlıkta yürüdüğünüzü bilmelisiniz. Karanlıkta yol yürüdüğünüz zaman kısa bir zaman bu yolda huzursuz olarak yürüyebilirsiniz. Ama rüyanızda karanlıkta bir yolda yürüdüğünüz zaman güneşin çıktığını ve her yerin aydınlattığını görürseniz, bu gördüğünüz rüyanızda yaşadığınız bu günlerinizde bekarsanız evleneceğinizi size anlatıyorlar. Maddi konularda çaba gösteriyorsanız maddi konularda olumlu olan gelişmeleri göreceğinizi size anlatıyorlar. Karanlıkta bir ışık görürseniz bunun hayırlı bir rüya olduğunu bilmelisiniz. Ben Celal Şatlı, bütün herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu ve neşeli günler diliyorum.